Laiklik sopası. Birkaç gün önce Giresun'un Tirebolu ilçesinde Samsunsporlu bir taraftar cinayete kurban gitti. Sebep neydi diye soralım. Sebep: Samsunsporlu taraftar grubu, kırk kişi kadar, çoğu alkol almış. Emrah Usta et mangala geliyorlar ve şişede durduğu gibi durmayan içki yüzünden adamın karısına, kızına, kadın çalışanlara saldırıyorlar. Holigan ya bunlar. Holiganlığın gereğini yapacaklar. Ortalık karışıyor. Bir kişi ölüyor, üç kişi yaralanıyor. Bu ve bunun benzeri olayların sebebi nedir? Sebep laiklik rejimidir. Diyeceksiniz ki, laikliğin ne suçu var? Sen doğru bir adam olsan laiklik sana git ona buna saldır mı diyor? Hayır öyle demiyor da şöyle diyor. Ezanı yasaklıyor ki ezan için mücadele et. Hutbeyi yasaklıyor ki hutbe için mücadele et. Başörtüyü yasaklıyor ki başörtü için mücadele et. Müziği yasaklıyor ki yerli müzik için mücadele et. Tarihi yasaklıyor ki tarihi öğrenmek için mücadele et. Din eğitimini yasaklıyor ki din eğitimi için mücadele et. Diyanetin tüm faaliyetlerini, bayram tatillerini, hac ve umreyi, Allah demeyi ve tüm mukaddesleri yasaklıyor ki onlar için mücadele et. Yani laiklik inancın sırtında bir sopa. İlla ki bu İslam yurdunda inancın istikametinde yaşamak istiyorsan mücadele edeceksin. Şehide bile İslami manada şehit gözüyle bakamıyorsun. Tekbirle kaldırsan bile laikliğe aykırı. Falancanın ilke ve inkılaplarını koruma ve kollama uğrunda ölürsün, top arabasına konursun, askeriyeden gelenler bile çoğu yerde namazını kılmaz. Bir kötü cürüm işlenirse kurtarma yoluna gidilir. Örtüye saldırır, cahillik. Sarhoş sarhoş cinayet işler. İçki işte. Haccı umreyi yasaklar. Canım takma. Cahilliğin böylesi. Kurbanı zorlaştırır. Ekonomi. Her türlü yanlışlığın üzeri örtme yoluna gidilir. Özgürlük kılıfıyla sarılır. Eğer, eskaza, bir dindar yanlışlık yapsa, vay, nasıl yaparsın? Cemil Meriç boşuna dememiş Fransa'nın piçi lafını. Biz bu sopayı yiyerek bugünlere geldik. Yine yemeye devam ediyoruz. Adam Saraçhane'de polise asit attı. Özgürlük. Balta attı. Demokrasi. Hayır. Bu laikus değişip özümüze dönmedikçe bize huzur yok. Türkiye'de bir avuç kişi özgür yaşayacak diye, bu piçten istifade edecek diye, bu rejime razı olamayız. Şu gerçek gösteriyor ki, dünyada bu lanetli rejim iki ülkede mevcut. Diğer ülkelerin insanları ya özgürce dinini yaşıyor ya da özgürce dinsiz.
Bizde ise hasmane iki taraf söz konusu. Bunlardan laikus taraftarları, kendilerine rakip gördükleri Müslümanlıktan rövanş almaya çalışıyor. Halbuki, her ülke kendi inancına veya felsefesine göre bir rejimi benimsemelidir. Gel de Kadir Mısıroğlu'nu bir daha rahmetle anma. Yakındır. Özgür Özel C H P başkanlığını bırakır. Yahu! Bir il kongresini bile doğru dürüst yapamayan bir parti ülkeyi yönetebilir mi? Bir kıza talip olacaksınız ama o kız anasıyla kavgalı, babasıyla kavgalı, kardeşleriyle kavgalı, komşularıyla kavgalı, aynasıyla kavgalı, tarağıyla kavgalı. Böyle bir kızı kim alır? İşte Özgür Özel, daha böyle hata yaparsam o zaman bana beddua edin diyecek ve partiyi bırakacak. Bir de Özgür Özel'in nasıl omurgasız bir lider olduğuna da bakmak gerekir. Roketsan, Aselsan füze denemesi yapmış ve balıklar ürkmüş. Yahu bu tarafa mı dönüp gülsem o tarafa mı? Bir zamanlar şöyle deniyordu: Konya'da inekler uçakların alçak uçuşları sebebiyle sütü kesti. Şimdi aynı şeyi balıklar için söylüyor Özel. Tabii tecrübesi var. Günde iki bardak süt içemiyor herhalde. Tayyip Erdoğan manda yoğurdu yiyor. Kestane balı yiyor ama Özgür Özel iki bardak süt içemiyor. Hayret! Tayyip Erdoğan, kestanelere musallat olan böceklere karşı samuray arı ürettirip, işi garantiye aldı. Kahraman balıkçıya gitme zamanı şimdi Özgür Özel'e geldi ama Roketsan'ın füzeleri yüzünden balıklar ürküp kaçıyor. Bir şey daha var. Bu Ekrem İmamoğlu denilen adam o kadar akıllıymış ki, Başsavcı Akın Gürlek'in iddiasına göre Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluğunu organize etmiş. Bundan sonra yapılacak daha büyük yolsuzluklar olursa mutlaka Ekrem İmamoğlu'ndan sonra diye dillendirilecek. Ekrem İmamoğlu'ndan sonraki büyük yolsuzluk. Ekrem İmamoğlu'ndan sonraki daha büyük yolsuzluk. Ekrem İmamoğlu'ndan sonraki en büyük yolsuzluk gibi. Madem hayırda isim yapamıyorsan masiyette isim edin. Kadir Mısıroğlu, yakındır haklı çıkmaya. Özür. İki önceki makalemde camilere esans kullanarak gelmeli diyecek yerde misvak kullanarak gelmeli yazmışım. Esans kullanmak da sünnet, misvak kullanmak da. Bu unutkanlığımdan dolayı özür dilerim vesselam.